Sessiz olalım. Işığımızı bu, bir dakika şimdi bak bu bir bu iki hangisindesin? İkisinde de. Bizi görüyor. Tamam canım. Bu makinaların sesinden korkuyor musun? Fakir. Tamam çok cesursun. Fatih. Kiriş. var. Merhaba, iyi akşamlar. Konuşma. Dostum bir yarıma kurtarma ekibi. Altın Çay Mahallesi. Ee, Altın Mahallesi. Şalgı Sokak. Şalgı Sokak. Eski polis lojmanları yanı. Eski polis, polis lojmanlarıymış. Enkazdan bir yaralı çıkartıyorum şu an. Kombinat istiyorsunuz değil mi? evet. Evet. Elhamdülillah Rabbil Hadi Meryem'e bir alkış. Meryem'e bir alkış. Meryem'e bir alkış. Tamam Meryem. Tamam e Meryem. Hadi. Tamam Meryem, tamam, Tam, tamam, tamam, tamam aradım, abi. Abi eline ne yazırmısın? Hazır, hazır, hazır. bizden haç. Abi eline yazsın bizden. Tamam Meryem, sen ol abi. Atır, hatır, hatır. Hadi, Hadi, kalkın ola. Vallahi. Sakin ol abi. Yavaş. Gel. Biz şurayı alacağız. Sen ayaklarını çek, ayaklarına gelmesin senin parçalar. Hadi kızım. Artık ben sonra seni buradan çekeceğim alacağım tamam mı? Ayaklarını dikkat et. Çizmesin. bende, da. Aç alır. Alır. Biraz popolu kaldır abi. abi. Çek Çok güzel. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Kolunu ver bana. Kolunu bana ver. babası böyle geldi. burada, Babası böyle böyle çıkmıyor. Çok şükür ayaklarından Şimdi e, elini ver. Bu elini bana ver. Bir dakika. Aa, Bir dakika.